Merhaba, KobiERP yazılımında seri numaralı ürünün stok kartı girişi nasıl yapılır? Kendi hazırlamış olduğumuz dokümandaki uygulama yardımıyla gerçekleştireceğiz. Bunun için ilk olarak yazılımda menüdeki kartlar, stok kartlarına tıklıyorum. Karşıma stok kartları arama ekranı geliyor. Bul butonuna bastığım zaman daha önce tanımlamış olduğum bütün stok kartlarına ulaşıyorum. Kendim yeni bir stok kartı açmak istediğim için alttaki ekle butonuna tıklıyorum. Ve karşıma yeni kayıt ekranı geliyor. Örneğimizdeki gibi uygulayacak olursak stok kodumuzu kategori gruplarından alacağımızı belli etmişiz. Bunun için ilk olarak kategori kısmını yapmam gerekiyor. Genel tanımlardan kategorilerini eşleştireceğim. Kategori 1'i elektronik olarak, kategori 2'ye ÖTVT ürünleri, kategori 3'ü de barkod yazıcı olarak seçmişiz. Eğer tanımlı olmasaydı kategori tanımları kısmından ilk olarak kategori 1'i oluşturup kategori 1'e göre alt kategori tanıtma işlemlerini de bu kısımdan gerçekleştirecektim. Daha önce elektroniğin alt basamakları tanımlı olduğu için tekrardan bu işlemi gerçekleştirmedim. Marka modelde de tekrardan aktif edelim. Elektronik, ÖTVT ürünleri, barkod yazıcı. Markayı Argox modelinde belli etmişiz. 3 noktadan marka ve modelini tanıtabiliyorum. Daha önceden tanımlı olduğu için direkt seçeceğim. Argox modelini de seçtim. Şu anda kategoriyi marka modeli oluşturmuş olduk ve buna göre stok kodunu belirleyebiliriz. Kodu kısmında kategoriden kodunu alacağı için F9 komutuyla direkt tanımlıyorum. Bu ürün ilk ürünüm olduğu için 001 olarak tanımladım. Yani elektroniğin kodu 4, ÖTVT ürünlerinin kodu 06, barkod yazıcının kodu 04 ve bu barkod yazıcı da ilk ürünüm olduğu için kendim sistemde 001 olarak tanıttım. Ürün kodunu 001 ile başlattım. Stok adını da kopyalayıp adı kısmına yapıştırıyorum. Türümüzü malzeme olarak ana biriminde adet olarak seçiyorum. Bu ürün seri numaralı bir ürün olduğu için bu stok seri lot kullanır kısmını tiklemem gerekiyor. Bu kısım faturalama işlemlerinde seri lot girişi çıkışı gibi kontrollerin gerçekleştirmesini sağlamak amacıyla tikleniyor. Fiyat kısmına geçelim. Fiyat kısmında alışımızı 385, satışımızı 520 olarak belirlemişiz. Alış 385, satışta 520. Türk lirası olarak değil dolar olarak seçtiğimiz için dolar olarak değiştiriyorum. Diğer fiyatların para biriminde değişsin mi diye soruyor. Onu da evet diyorum ve tüm alanı dolar olarak değiştiriyor. KDV alış satışlarımızı genel tanımlar kısmında oluşturmuştuk. Elektroniğin KDV'si kategori tanımları kısmında ara bul diyorum. Elektronikte daha önceden KDV alışını ve satışını 18 olarak belirttiğim için sistemde otomatik olarak geliyor.
Fiyat birimlerini de girdikten sonra ekleyebileceğim başka bir birim kalmadı. Kaydet diyorum. Kaydım ekleniyor. Son olarak teknik özellik girişini de gerçekleştirelim. Ürüne ait teknik özellikleri Excel formatında oluşturmuştum. İstersek ilgili internet sitesinden de ürüne ait bilgilere ulaşıp gerçekleştirebiliriz. Örneğin ürünümüzün internetteki özelliklerini de aldım. Şu an buradan kopyalıyorum. KoBi yazılımımızda teknik özelliklerdeki özellik kısmının boşluğunda yapıştır diyorum. Ve internette kopyalamış olduğum özellikleri otomatik olarak buraya yapıştırabiliyorum. Kendi Excel formatımdakileri de yapmayı deneyelim. Şu kısmı kopyalıyorum. KoBi yazılımında boşluktan direkt eklemesini yapıyorum. İki taraftan da teknik özellik eklemesi nasıl yapılır göstermiş olduk. Kaydet butonuna bastığım zaman da kaydım güncellenmiş oluyor. Son olarak ürünümüzün fotoğrafının girişini de gerçekleştirelim. Bunun için sağ üst taraftaki daha önce ev olarak gözüken kısım kayıt işlemi gerçekleştirdikten sonra 3 kutucuk formatına geliyor. 3 kutucuk formatına geldiğimde ürünün resmini yükleyebiliyorum. Üstüne çift tıkladığım zaman seri numara ürünlerde burada ürünümüzü seçiyoruz. Bu ürünün optimize olması çok önemli. Optimize düzenlenmiş bir şekilde oraya koyuyoruz. Kaydet butonuna bastığım zaman kaydım güncellenmiş oluyor. Şu anda seri numaralı bir ürünün stok kartı oluşturulmasını gerçekleştirdik. Geri dön diyelim. Tekrardan kartlar stok kartları diyorum. Bu butona bastığımda şu an daha önce tanımlanmış bütün stok kartlarına ulaşıyorum. Seri numaralı ürünleri kategoride elektronik olarak belirttiğimiz için elektronik kısmından tüm elektronikteki seri numaralı ürünlere ulaşıyorum. Biraz önce ÖTVT ürünlerinde barkod yazıcı oluşturduğum için direkt tanımlamış olduğum ürün bilgisine ulaşmış oluyorum. Tıkladığım zaman biraz önce oluşturduğum olduğum ürüne bilgilerine ulaşmış oluyorum. Kısaca seri numaralı ürün girişi bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.